Merhaba arkadaşlar. Minecraft 3. bölümde tekrar karşınızdayım. En son ilk bölüm işte. Öyle hatırlıyorum. Evet, doğru. Burada neyse bir ağacın önünde. Bu ağaca başlamışım. Oyun kasmıyordu dediğimi hatırlıyorum son bölümde. Ben nazar değdirmişim. <laughs> Evet, umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Ona göre seri devam ettireceğim. Şimdi bilmiyorum kim izliyor kim izlemiyor. Çünkü daha videoları yayınlamadım. Ama yayınlarım büyük ihtimalle bu videodan sonra birkaç diyeceğim ama oyun çok kasar. O yüzden belki yayınlamam. Çünkü yayınlarken video çekemem. Her neyse. Başta az kişi olabilirsiniz ama lütfen eğer seviyorsanız, izliyorsanız yayın kanalımızı. Çünkü ben gerçekten doğru dürüst yeni bir kanal açtım. Ve yani ilk kanalımdan hayal kırıklığına uğramak istemem. Kanalımızdan. İstemeyiz hiçbirimiz, değil mi? Ve madem buraya, ben oraya bir aslında dördüm varsa heykel, çünkü ben hep kaybolurum da. Genelde. Ama üstünde ağaç olmasın. Şöyle şuraya dik. Geri inerken kesin düşerim ya. Orada ağaç mı var? Abi tepem boş şu anda. Oyun yüzünden. Aslında ağaca atlarım, pek düşmem sanırım da. Yükseklik yeter mi? Tamam. Torç koyalım. Şimdi su var kenarımda ya, ben neden? Hayır hayır hayır. Of. Ay çok korktum karaya düşeceğim diye. Allah'tan. Aa, elma düşmüş. Buralarda hiç at yok ama. Ama eğer hep spoilerlarda oluyor. Aa, bir sürü elma düşmüş. Ben atlara ayrı bir ilgi duyuyorum da o yüzden. Elmaları saklamam gerekir.
Abi çok uzun yapmışım ya. Gereksiz yere uzatmışım. Torçlandırayım da. Böyle şu girişime. Giriş değil de. Her neyse. Tam torç çok fazla harcamayacağım. Aslında var ya bu bölümde bir kavun toplasam. Çünkü şuralar dağlık mıydı? Ya keşke dağlığa bir mağara yapsaydım. Mağara da çok mağara ya neyse. Neyse şuralarda taş falan var, belki vardır. Kop. Kop çok lazım oluyor ya. Çok kolay bulunuyor ama çok da lazım oluyor. Her neyse. Bir gece chest yaptıktan sonra tabii eşyalarımı bir kenara koyup kılıcımla size canavarları, yani yaratıkları diyeyim daha iyi göstermeyi düşünüyorum aslında. Bu bölümde hava kararmasına denk gelirsek, ki gelemeyeceğiz büyük ihtimalle çünkü yeni sabah oldu. Gösteririm. Büyük ihtimalle 4. bölümde bir yaratık göstereceğim. Ama önce bir chest yapmam falan. Chest kolay aslında ya neyse. Aa, bir sürü cover buldum. Yuhu. Abi taştan pickaxe niye yapmıyorum? Daha kolay olur. Aynen. Ama crafting table orada kaldı. Her neyse. Orada taşlar kalmadı aslında arkadaşlar. Oyun kastığı için öyle. Yani o taşı alamadın falan demeyin, zaten yavaş yavaş geri geliyorlar bak. Ben şunları alamamış mıyım ki? Hı. Kaç tane oldu? Daha 4 tane olmuş. Yani 4 taneden bir 10-12 tane şey yaparım aslında. Çok da derinlere inmek istemiyorum. Hazırlıksız maden bulursam kötü olur. Neyse bakalım. Bu kadar yeter ya. Aslında çift sayıları çok severim. Bir tane daha toplasam daha iyi olur. Evet. Ay psikolojime yenik düşüyorum. Yalnız su ya. Hı, aldım mı?
Evet. Şimdi çıkan suyun içinde kaldık bilmiyorum. Koval uğruna suyun içine girdim ben. Şimdi bizim mağara neredeydi falan. Yok o kadar da değil arkadaşlar. Yani o kadar aptal değilim. Aa, iki tane koyun öldürmüşüz. Kimsenin haberi yok. Ama ben kahverengi koyun hatırlamıyorum. Aa, burada katliam yaşanmış. Koyun katliamı. Aa, inek. <laughs> Mı? Ben bir ev girişimlerine girebilirsem üşengeçliğimden kurtulup çiftlik, tarla, her şeyi yapacağım. Ondan sonra madene ineceğim. Bir üstün körü madenlere girerim zaten tabii. Ama ciddi anlamda ev olayları bitince gireceğim. Ama dışarıyı daha çok seviyorum. Zaten dışarıyı daha çok sevmeyen kim vardı ki? Madenler daha güzeldi yani. Çünkü dışarıda ne bileyim temiz hava. <laughs> Sanki alıyormuşuz. Gerçekte de dışarı çıkmam ya. Neyse. Yalnız oyunun kasması hiç hoşuma gitmedi. Geçen çektiğim videoda hiç kasmıyordu. Yani adı ne? Kanal açmadan önce bir deneme çekeyim dedim. Gayet güzeldi. Ama 10 dakikanın haberinde değildim. Farkında değildim mi dedim. Evet, her neyse farkında değildim. O nedenden dolayı direkt patladan kapandı video. Hoş olmadı. Bir chest yapsam. Chestler plank'ten mi oluyor? Plank'ten oluyor değil mi ya? Alalım şuradan biraz. Şöyleydi sanırım. Her tarafını kapatıyorduk. Ya da ortası mı açık kalıyordu? Abi. Ya yok böyle bir insafsızlık ya. Bir tane yetmedi sırf bir tane için. Açtım uğraştım falan. Ay hiç komik değilim. Ay yok, ortasına koymuyoruz. Abi öf. Her video oynarken çıkan ses 2 dakika önce de çıktı. Aa, ben yalnız zaman farkında değilmişim. Chest'e koyayım da be. Chest nereye konulur? Tam tepeme falan. Yok. Şuradan yeni bir buraya chest koyacağım. Hatta böyle kalsın sanki sandık çok ama üstü açık olmadan açmıyor. Çünkü ben Şu fazlalıklarımın hepsini buraya koyup videoyu bitireyim. Bu sefer yeni bir bitirme görüntüsü. Aha çok komik. Her neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve mutlaka abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz beğenilerinize göre seriyi devam ettireceğim. Kılıcımı da atmayayım. Her neyse. Büyük ihtimalle diğer bölümde akşama yakalanırız ve ben size yaratıkları gösteririm diye düşünüyorum. Her neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.